Merhabalar efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Göstermiş olduğunuz ilgilerden dolayı sonsuz teşekkürler. Bugün sizlerle çok önemli bir konudan söz etmek istiyorum. Herkesin tedirgin olduğu bir konudan söz etmek istiyorum. Sizlerle bunu paylaşmak istiyorum. İkinci el, ikinci el eşyalar, giysiler ve antika insan hayatını etkiler mi? Ne yönde etkiler? Olumsuz yönde etkiliyorsa bunun etkileri nelerdir? Bunlardan nasıl kurtulabiliriz? Bu konuyu masaya yatırmak istiyorum. Gerçekten ikinci el eşyalar insan hayatını olumsuz bir şekilde etkiler. Bunları kullanmak son derece bir risktir. Çünkü bu eşyaları biz kullanırsak, daha önce bu eşyaları kullanmış olan insanın bunda yaşanmışlıkları, geçirmiş olduğu olumsuz şeyler, yaşadığı olaylar mutlaka bu eşyalara sirayet etmiş olabilir. Eğer kötü bir insan kullanmışsa ya da olumsuz bir insan kullanmışsa, negatif bir insan kullanmışsa bunun frekansları bize geçebilir ve dolayısıyla bizi etkileyebilir. Ama tabii ki bu hiç e, antika ya da ikinci el eşya kullanmayın anlamına gelmemektedir. Eğer bunların biz temizliğini yaparsak, bunları arındırırsak bazı şeylerden bu eşyaları rahatlıkla kullanabiliriz ve hiçbir sakınca yoktur. Ben de yıllarca antikacılık yapmış bir kişi olarak çok antikanın olduğu bir ortamda, küçücük bir odada yıllarca bu işi yaptım. Ve zaman zaman benim de bunlardan etkilendiğim oldu. Ama bir yolu seçtim ve elma sirkesiyle sürekli yıkandığım için belki bu enerjiler beni çok fazla etkilemedi. Bir de bu eşyaları aldığınız kişiler gerçekten önemlidir. Kişileri tanımanız, bilmeniz, onların enerjisi de sizi olumlu yönde etkileyebilir. Bir temizlik yaptığınız takdirde bu eşyalara hiçbir şekilde olumsuz yönde etkilenmez, etkilenmezsiniz. Aynı zamanda bulunduğumuz evlerin, ortamların, dükkanların da enerjileri vardır. Bazı dükkanlar bildiğimiz üzere böyle söylentiler yayılmaktadır, duymaktayız. Bazı dükkanlar ne kadar çok el değiştirmektedirler ve sürekli e, dükkan el değiştirmekte ve bir iş tutturamamaktadır. Sürekli sahibi ya krizden etkilen, etkilenerek çıktım ya da işte ortamı sevmedim, ortamdan çok etkilendim diyerek dükkanını kapatmaktadır. Böyle konuları da bizim günümüzde çok ilgilendiğimiz konular arasındadır. Böyle bir konuda Dükkanlarda, bulunduğ, bulunduğumuz ortamlarda, evlerde mutlaka enerjiler barındırır. Bu ortamlara girmeden önce mutlaka bir arınma, mutlaka bir enerji temizliği yapmamız gerekmektedir. Bu bir Feng Shui kuralıdır. Çünkü o enerjiler orada kayıt, bir plak gibi kayıt altında tutulur ve biz bu enerjileri temizlemezsek mutlaka bu enerjiler bize sirayet eder. Ve aynı mutsuzluğu, aynı başarısızlığı, aynı olumsuzlukları eğer enerji temizliği yapamadığımız takdirde, yapmadığımız takdirde biz de yaşa- yaşarız ve o ortamı terk etmek zorunda kalırız. Enerji temizliğini nasıl yapabiliriz? Bulunduğumuz ortamda e, ada çayı yakarak ada çayıyla bir enerji temizliği yapabiliriz. Mum yakabiliriz, mum yakabiliriz. Mum da enerjileri temizler. Ya da bulunduğumuz odada koskocaman bir kaya tuzu koyarak kaya tuzu bütün negatif enerjileri çeker ve arındırır. O enerjileri temizleyebiliriz. O eve taşınmadan önce ya da o dükkanı açmadan önce bunları bizim kesinlikle yapmamız gerekmektedir. Aynı zamanda kristal taşların da enerjileri çok yüksektir ve temizlik, e, enerji temizliğinde kullanılır. Özellikle amatist negatif enerjiyi yok eden çok değerli bir taştır ve kocaman amatist taşları vardır. Bu amatist taşlarından alarak bulunduğunuz ortama koyarsanız, girmeden özellikle o eve ya da o ortama koyarsanız hiçbir şekilde o ortamda enerji barındırmaz, kötü enerji barındırmaz. Bütün olumsuz negatif enerjileri çekersiniz. Yine aynı şekilde e, bulunduğunuz ortamı elma sirkesi suyuyla temizlerseniz, arındırırsanız orası temizlenir ve tertemiz olur. Enerji barınmaz. Sirkeli suyla mutlaka silin derim. Mutlaka temizleyin derim. Siz de aynı zamanda daha önceki programda da belirttiğim gibi mutlaka her gün duş alırken elma sirkesini mutlaka kullanın. Elma sirkesi enerjilerin temizlenmesinde çok kıymetli bir bitkidir, bir içecektir ve mutlaka sizi bütün enerjilerden, kötü gözlerden, kem gözlerden mutlaka korur. Daha farklı yolları düşünüyorum neler olabilir diye. Yine aynı şekilde kıyafetleri de mutlaka giymeden önce elma sirkesiyle özellikle, özellikle kullanılmış kıyafetleri elma sirkesi suyuyla mutlaka arındırın, yıkayın derim.
Şimdilik aklıma gelenler bunlar. Yani enerjiler bizi gerçekten tüketebilir, gerçekten yok edebilir ama antika çok değerli bir üründür. Antikayı ben de seviyorum. Ben de antikacılık yaptım yıllarca. Alacağınız kişinin enerjisine çok dikkat edin derim. Alacağınız kişinin enerjisi çok daha önemlidir. Dükkanın enerjisi çok önemlidir. Alındığı yer önemlidir. Eğer bu hususlara dikkat ederseniz bu enerjilerden kesinlikle etkilenmezsiniz. Umarım sizlere bir ufak da olsa bir katkıda bulunmuşumdur. Gerçekten çok teşekkür ediyorum ilgilerinize. Sonsuz teşekkürler beni izlediğiniz için. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıkla, sıhhatle.